Şeytan olarak nitelendirdiğimiz şey, insanları doğru yoldan ayıran, masum insanları katleden, felaketlerine sebep olan şeydir.
İşte Amerika.
Yani siz C I A'nın uşaklığını yapıyorsun.
Biz buraya hakaret işitmeye gelmedik.
Soracağım soruların aksi cevap verirsen senden özür dilerim. Ahmet Dahlan kim?
O bizim düşmanımız.
Yani ondan emir almıyorsun.
Biz kimseden emir almıyoruz. Belli ki sen kandırılmışsın. Bizimle beraber bu masadan kalkanla dostluğumuz devam edecektir. Aksi takdirde sonucuna katlanırsınız.
Otur lan yerine.
Bu yaptığından sonra nasıl yaşayacağını düşünüyorsun?
Ben nasıl öleceğini düşünen adamlardanım.
Herkesi de kendinle beraber öldürdün.
Buradaki herkes benimle ölmeyi tercih eder, satılmış hain. Birisi bizi öldürecekse düşmanlık edip vuruşacak. Dost görünüp kahpelik yapmayacak.